Ona Ziyad mel'unu Kufe'de. Ziyad yanında Müslim Amrul Bahili, Şureyh bin Avad, Münzir bin Carud, ev halkı ve uşaklarından oluşan on dokuz kişilik bir kafile ile Kufe'ye hareket etti. İbn Ziyad Kufe'ye girince hemen bir hile düşündü. İblise bendelik edenin işleri de iblisçe olur. Hayvanından indi, başına da Yemen tülbentlerinden siyah bir tülbent sardı. Ağzını burnunu örttü. Kufe içinde tek başına ve yaya olarak gezmeye başladı. Hazreti Hüseyin'in Kufe'ye geleceğini bildiği için kendini ona benzetmeye çalışıp halkın nabzını ölçecek, ona muhabbet besleyenleri tespit edecekti. İlk önce bekçiler ile koruculara rastladı. Bunlar İbn Ziyad'ı görünce Hazreti Hüseyin zannettiler. Hoş geldin ey Resulullah'ın oğlu dediler. İbn Ziyad onlara cevap vermedi. Evlerinden, çadırlarından çıkan halk İbn Ziyad'ın yanına yığılmışlardı. Çünkü Hazreti Hüseyin'in geleceğini işitmişler, gelmesini sabırsızlıkla bekliyorlardı. İbn Ziyad'ı görünce onu Hazreti Hüseyin aleyhisselam zannettiler. İbn Ziyad rastladığı her cemaati selamlıyor, onlara selam vermeden geçmiyordu. Halk, hoş geldin ey Resulullah'ın oğlu. Allah'a hamdolsun ki seni bize gösterdi demekte, İbn Ziyad'ın elini ayağını öpmekteydiler. O melun da elini eteğini onlardan sakındırmıyordu. Sanki Hazreti Hüseyin'miş gibi istifini bozmadan elini eteğini öptürüyordu. Hazreti Numan bin Beşir ise halkın söylediklerini işitmiş, vali köşkünün kapısını sıkıca kapatmış, fitneden uzak kalmak için köşküne sığınmıştı. İbn Ziyad öğlen üzeri köşke geldiği zaman Numan bin Beşir onu Hazreti Hüseyin zannediyor, İbn Ziyad'ın etrafındaki halk da bağırıp çağırıyorlardı. Numan bin Beşir köşkün balkonuna çıktı. Ey Resulullah'ın oğlu! Sen fitneyi seven bir insan değilsin. Ne için benim sarayımın önüne geldin? Gayen nedir? Beldeler arasında bu beldeyi seçmendeki maksadın nedir? Diye seslendi. İbn Ziyad ona, aç kapıyı dedi. Numan bin Beşir yüzünü açmadan açmam dedi. İbn Ziyad karanlığın artsın, gecen uzasın diyerek kızdı. İbn Ziyad'ın arkasında halktan bazıları, ey cemaat, kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin olsun ki bu Hüseyin değildir. Bu Mercane'nin oğludur dediler. Bazıları, yazıklar olsun size, o Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın evladıdır. İbn Ziyad Numan bin Beşir'e, aç kapıyı ey kör adam.
Haşa kendisi kör, söylediği sahabi ondan çok beridir diyerek ağız ve burnunu örttüğü tülbenti açınca Numan bin Beşir onu tanıdı. Halk da Melcane'nin oğluymuş diyerek bağırıştılar ve ona taş atmaya başladılar. Numan bin Beşir kapıyı açıp İbn Ziyad içeri girince kapıyı halkın yüzüne kapadı. İbn Ziyad Kufe'nin Ulu Camii'ne gitti. Camide toplanmaları için halka seslendi. Halk toplanınca İbn Ziyad minbere çıktı. Allah'a hamdü senadan sonra, ey Kufeliler! Müminlerin emiri beni sizin şehrinize vali tayin etti. Harp ganimetleri kendi aranızda size bölüştürülecektir. Müminlerin emiri mazlumlarınıza insaf ve adaletle muamele etmemi, beni dinleyen ve itaat edenlerinize de ihsanda bulunmamı, asi ve şüphelilerinize karşı da asi ve sert davranmamı bana emretti. Ben bu yoldaki emri sonuna kadar yerine getiririm. Ey insanlar! Ben iyi biliyorum ki benimle birlikte köşke kadar gelen ve bu suretle bana bağlılığını açıklayan kimseler Hüseyin'e düşmandırlar. Ki burada siyaset yapıyor. Onlar Hüseyin Aleyhisselam'ın şehre girdiğini ve duruma hakim olduğunu sanmışlardır. Vallahi ben hiçbirinizi tanıyamadım. Dikkatli de bakmadım. Bana hakaret edenlere de kızgın değilim diyerek minberden indi. Vali köşküne gidip yerleşti. Eski vali Numan bin Beşir ise Şam'a doğru hareket ederek oradan uzaklaştı. Bu arada Müslim bin Akil Hazretleri muhtarın evinde ikamet ediyordu. Eski valinin azledilip yerine Ziyad'ın geldiğini ve onun da hutbe verip halkı tehdit ettiğini duyunca endişeye kapıldı. Kaldığı evi değiştirerek Hani bin Urve'nin evine yerleşti. Hazreti Hüseyin Efendimiz adına beyatlar almaya burada devam etmeye başladı. Müslim bin Akil Hazretleri Kufelilerin beyatını almaktan geri durmadı. Onlardan on sekiz bin kişinin gizli olarak beyatını aldı. Diğer rivayete göre beyat edenler otuz binden fazlaydı. Bu kadar insanla görüşmüş olmak gizlilik diye bir şey bırakmayacaktı. Çünkü Ziyad boş durmayacak, casusları kol gezecekti. Nitekim öyle de oldu. Müslim bin Akil'in bulunduğu yeri İbn Ziyad ısrarla bulmaya çalışıyordu. Yine şeytani bir hile düşünmüştü. İbn Ziyad azatlısı Makil'i çağırdı. Ona şu üç bin dirhemi al. Müslim bin Akil'i ve adamlarını araştır bul. Onlara bu üç bin dirhemi ver ve kendilerine düşmanlarınızla yapacağınız savaşlarda bundan faydalanınız da seni kendilerinden olduğuna iyice ikna olsunlar. Bu parayı verdiğin zaman senin kendilerinden olduğuna inandıklarında senden artık hiçbir haberlerini saklamazlar.
Sabahleyin yanlarına gider, her şeylerini öğrenir ve ondan sonra gelir bana anlatırsın. Haydi git, göreyim seni, görevine başla dedi. Makil Kufe Ulu Camii'ne gitti. Caminin direklerinin birinin dibinde uzun uzun namaz kılan bir zat gördü. Kendi kendine şu adam Ehl-i Beyt taraftarına benziyor. Çünkü onlar uzun ve çok namaz kılarlar. Ehl-i Beyt'in şiarı uzun ve çok namazdır. Herhalde bu onlardandır dedi. Hasmını tanımak, vereceğin mücadele sonundaki zaferin yarısıdır. Gözetlediği adam namazını bitirince Makil onun yanına vardı. Canım sana feda olsun. Ben Şamlılardan bir kimseyim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Ehl-i Beyt'ini sevmeyi Allah bana lütfetti. Onları en çok sevenlerdenim. Yanımda üç bin dirhem var. Ehl-i Beyt taraftarlarından birisine bunu vermeyi arzu ediyorum. Bu şehre Hüseyin bin Ali'nin bir davetçisinin geldiğini işittim. Umulur ki bu hayır işlerinde paraya ihtiyacı olabilir. Bu parayı ona ulaştırmama bana yardımcı olur musun? Dedi. Adam, mescitte benden başka birçok kimse varken neden bunu benden istiyorsun? Dedi. Makil, ben sende Ehl-i Beyt'in muhabbet nurunu gördüm. Namaz kılmanı takip ettim. Çok samimiceydi. Bunun üzerine adam, Allah hayrını versin. Sen beni iyi tespit etmişsin. Bana her konuda güvenebilirsin ve ben de sana elimden gelen yardımı gösteririm. İsmim Müslim bin Avsece'dir. Seninle görüştüğüme memnun oldum. Tahmin ettiğin gibi ben de Ehl-i Beyt taraftarlarındanım. Şu Allah'ın belası İbn Ziyad'ın korkusundan dolayı bunu bütün halktan gizli tutacağına Allah adına bana söz ver dedi. Makil de bu konuda yeminli söz verdi. Vicdanını, imanını şerre esir etmiş kimseye yemin de nedir ki? Müslim bin Avsece Makil'e bugün git, yarın seni ona kavuştururum dedi. Makil gitti, ertesi sabah çıkınca Müslim'in evine geldi. Müslim bin Avsece onu Müslim bin Akil'in kaldığı Hani'nin evine götürdü. Makil'i Müslim bin Akil ile görüştürdü. Makil de yanındaki parayı Müslim bin Akil'in önüne koydu ve ona beyat etti. Makil artık Müslim bin Akil'in yanına serbestçe girip çıkıyor, kendisine engel olunmuyor, bütün gün onun yanında bulunuyordu. Böylece Müslim bin Akil ile taraftarlarının neler yaptıklarına vakıf oluyordu. Bu olup bitenleri artık Ziyad'a bildirme vakti gelmişti. Makil gece karanlığı basınca gizlice İbn Ziyad'ın yanına gitti ve olan bitenleri anlattı. Ziyad'ın yaptığı planın ilk ayağı tamamlanmıştı. Şimdi Müslim bin Akil'e evini açan, orada toplantılar yapılıp beyatlar alınmasına yardım eden Hani bin Urve'ye sıra gelmişti.
Hani'nin başına gelenler. İbn Ziyad mel'unu yine sinsice planlar peşindeydi. Kufe eşrafından ve Hani'nin arkadaşlarından olan Muhammed bin Eş'as ve Esma bin Harice kendini ziyaret için saraya gelmişlerdi. İşte tam aradığım fırsat işte bu dedi. Onları kullanıp Hani'ye ulaşabilirim diye düşündü. Onlara Hani bin Urve ne yapıyor, nasıldır, niye görünmüyor diye sordu. İbn Eş'as ile Harice de onun günlerden beri hasta olduğunu, evden dışarıya çıkamadığını söylediler. İbn Ziyad, aldığım haberlere göre hasta yatağında yatmıyor, kapısının önünde oturuyormuş. Buraya gelip bize bir selam vermesi, bizi ziyaret etmesi gerekmez miydi diyerek ona karşı sitemkar bir tavır sergiledi. Eş'as ile Harice Ziyad'ı biraz hiddetli görünce onun bu hatasını affetmesini, ona eman vermesini istediler. Ziyad onlara karşı da sert bir tavırla "Hani bana mutlaka getiriniz, eman verilecekse veririz" dedi. Eş'as ile Harice İbn Ziyad'ın yanından ayrılarak tedirgin bir şekilde doğruca Hani bin Urve'nin yanına gittiler. İbn Ziyad'la aralarında geçen konuşmaları ona anlattıktan sonra İbn Ziyad'ın sana karşı kininin düşmanlığın daha da artmaması için bizimle birlikte kalk gel, İbn Ziyad'ın yanına gidelim demeleri üzerine Hani onlarla birlikte Ziyad'ın yanına gitmeye karar verdi. Valinin köşküne yaklaşınca kalbime bu adamdan dolayı korku düştü. Bu gidiş pek hayra alamet değil dedi. Arkadaşları onu teselli ederek sen temiz, yaşlı kavmin içinde hatırlı bir adamsın. Buna rağmen Ziyad sana bir kötülük yapacak değil dediler. Saraya girdiklerinde İbn Ziyad Hani'yi görünce ben onun yaşamasını ve iyiliğini istiyorum. O ise benim arkamdan işler çeviriyor, ölümümü istiyor deyince Hani iyice endişelenmeye başladı. Çünkü o daha önceleri kendisini görünce iltifat eder, ikramlarda bulunurdu. Bu defa öyle olmamıştı. Şaşkınlık içerisinde ey Ziyad, bununla ne demeye çalışıyorsun diye sorunca İbn Ziyad, ey Hani, sen emrül müminine karşı ihanette bulundun. Müslüm bin Akil'i evinde barındırdın. Bu da yetmiyormuş gibi kavminden silahlı adamlar toplayıp Hüseyin adına beyatlar alınmasına yardımcı oldun. Şimdi söyle bakalım, bu yaptığın işlerin bana gizli kalacağını mı sandın diyerek pis gayesini kustu. Bunun üzerine Hani ne kadar inkar edip ben bu ithamlardan beriyim diye ısrarla kendini savunsa da İbn Ziyad aralarına casus olarak soktuğu Makil'i çağırdı. Makil gelince onu tanıyıp tanımadığını sordu. Hani evet tanıyorum dedi. Makil'in İbn Ziyad tarafından görevlendirilmiş bir casus olduğunu ve evde olup biten her şeyin İbn Ziyad'a ulaştırılmış olduğunu anladı. Çok korkmuştu.
Bir an kendinden geçer gibi oldu. Sonra toparlanıp İbn Ziyad'a, beni dinle. Söylediklerimin doğruluğuna inan. Vallahi sana yalan söyleyecek değilim. Allah'a yemin ederim ki Müslim bin Akil'i evime ben çağırdım. O gelip evimde kalmak isteyince örfümüz gereği onu misafir ettim. Onu reddetmek benim gibi birine yakışmayacağını düşündüm. Hüseyin adına beyat almak gibi bir niyetinin olduğunu da bilmiyordum diyerek kendini savundu. Lakin İbn Ziyad bu savunmaya inanmayıp hiddetini arttırınca iş olacağına varsın düşüncesiyle aşiretinin toplanıp sarayı basabileceğini ve kendisini öldürebilecekleri tehdidinde bulundu. Bunun üzerine İbn Ziyad, bir de beni tehdit mi ediyorsun diye kudurarak şiddetli bir şekilde elindeki değnekle defalarca yüzüne vurdu. Burnunu kırdı ve sakalından aşağıya kanlar boşandı. Sonra adamlarını çağırarak onu bir odaya kapatmalarını emretti. Yani Hazreti Ali'nin kardeşinin oğlu Hazreti Hüseyin'in veziri ve miri olan zatı evindire barındıran adamı Yezid'in adamı esir tutarak Hazreti Hüseyin'in elçisini teslim almayı istiyor. Sebep ne? Onu ortadan kaldırmak. Öldüreceği kim? Öldüreceği adam da Hazreti Ali'nin kardeşi oğlu Müslim.